Alper bana mektup yazdı. Ben de geldim. Teşekkür ederim. Çocuklar nasılsınız? Maşallah. Buyurun oturun.
Hangi takımlıydınız?
Ben Osmaniyesporluyum.
Ben de. Ben de.
Hepimiz Osmaniyesporluyuz. Önce Osmaniyespor. Oo, çok teşekkürler. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Ya nereden buldunuz bunları? Allah Allah. Çok teşekkürler. Ben çok mutlu oldum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Siz çok akıllı çocuklarsınız. Sizi gördüm, çok sevindim. Her şeyimiz, geleceğimiz, güvencemiz, valimiz çocuklarımızda ve sizlerin ellerinde. Biz de sizlerin yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Allah başarılarınızı daim etsin. Gerçekten Osmaniye olarak emeğiniz büyük. Başarımızı iyi, daha da ileriye götürelim inşallah. Bu deprem mutlaka olumsuz etkileyecek, olumsuz sonucu olacak ama bunu en aza indirecek çalışmaları yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Onu da siz en iyi şekilde yapacağınıza inanıyorum. Normal hayata dönüşü gerçekten okullarımızın açılması hızlandırdı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu süreç gerçekten fedakarlık ister. Gerçekten mücadele ister. Özellikle de sınava girecek çocuklarımız üzerinde eğer yoğunlaşırsanız, yani lise sınavlarına girecek, üniversite sınavlarına girecek. Onlar çünkü aciliyet arz ettiğini düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah. İnşallah.